Evet, herkese tekrardan merhaba. Bugün coğrafi bilgi sistemleri konularıyla konu anlatımlarımıza devam ediyoruz. Bugün sizlere bahsetmek istediğim konu D E M verisi üzerinden bilgi aktarımı olacak. İlk önce şunu yapacağız. Bir doğrunun mesafesini bulmaya çalışacağız. Bir doğrunun iki türlü mesafesi olabilir. Bir kuş uçuşu mesafe, bir de topografik mesafe. Bu topografik mesafe topografyadan dolayı değişen eğimlere bağlı bulunmakta. Yani üç boyutlu bir mesafe olacak. Diğer kuş uçuşu mesafe ise iki boyutlu mesafe. Bu iki mesafe arasındaki farkı ortaya çıkartmaya çalışacağız. Bunun için ilk önce ArcGIS'imizi açıyoruz. Bugün sizler için seçtiğim D E M eğitim verisinde özellikleri piksel tipinin signed integer, formatı T I F, e, mekansal çözünürlüğü otuz sekiz metreye otuz sekiz metre, piksel derinliği olarak tabir ettiğimiz radyometrik çözünürlüğü ise on altı bit, yani iki üzeri on altı kadar piksel derinliği bulunmakta. Şimdi görüntümüzün üzerinde, görüntümüz üzerine çalışmaya başlamadan önce bizim bir veri tabanı oluşturmamız gerekiyor. Çünkü bir çizim yapacağız ArcGIS ortamında. ArcGIS ortamında çizim yapabilmemiz için mutlakiyetle bir veri tabanı oluşturmamız gerekir. Bu veri tabanını ArcCatalog'dan oluşturacağız. Bu ArcCatalog'a şu bar üzerinde, şuradaki bakın gördüğünüz gibi mesela ArcCatalog, e, tool, toolbarların açabileceğimiz menüler bulunmakta. Buraya bastığımız zaman şu ekranı buraya açılmış olarak gelecektir. Yeni bağlayacağınız şurada şu Home Document ArcGIS diye tabir edilen bölgede kendisinin açmış olduğu klasörler var. Bu klasörlerin dışında bir de Folder Connections kısmı var. Bu Folder Connection kısmında eğer sizin bu Folder Connection kısmına geldiğiniz zaman farenizin sağ kliğine bastığınızda yeni açılan pencerede Connect to Folder var. Bu Connect to Folder'a bastığımız zaman yeni bir e, veri yolu aktarabiliriz. Bu veri yolunu ben buraya kendi masaüstümün veri yolunu olarak aktardım. Buradan eğitim dosyaları içerisine sağ tıklıyoruz. Yeni kısmına geliyoruz. New. Buradan bir veri tabanı oluşturacağız. Personal Geodatabase. Personal Geodatabase ile File Geodatabase arasında e, şöyle bir farklılık var. Boyut farklılığı var. Eğer küçük çalışmalarınız varsa, kendinize özel, kişisel çalışmalarınız varsa Personal Geodatabase. Eğer bir şirket bazlı bir çalışma varsa, büyük bir çalışma varsa bu sefer de File Geodatabase'i seçmeniz gerekiyor. Biz buradan Personal Geodatabase seçeceğiz. Oluşturmuş olduğumuz yeni bir dosyamız. Bu dosyamızın veri tabanımızın ismine eğitim veri tabanı diyoruz. Eğitim veri tabanı içerisine sağ tıklıyoruz. New kısmından Feature Class oluşturuyoruz. Burada Feature Class oluşturmamızın sebebi tek bir dosya oluşturacağız biz burada. Line katmanı oluşturacağız. Bu line katmanının, yani line class'ı oluşturacağız. Şayet birden fazla, dört tane, beş tane, artık ne kadarsa birden fazla bir katman dosyası oluşturacaksanız bu sefer Feature Class yerine Feature Dataset oluşturmanız daha uygun olacaktır. Feature Class'a tıkladık. Buraya ismimizi gireceğiz. İsmimiz line olsun. Özellik tipimiz Line Features. Burada önemli husus şurada geometri alanında. Burada girmemiz gereken Z değerlerine koordinat atarken, yani Z değerlerinin aktif edilmesi gerekiyor. üç D veride üç D verisi depolamak için kullanılacak kısımdır bu. Burayı işaretlememiz gerekmekte. İleri tıklıyoruz. Burada koordinat girmemiz gerekiyor. Bu koordinat tabii ki şuradaki verimizin koordinat sistemiyle aynı olması lazım. Onun için şurada en aşağıya geliyoruz. Layers kısmında bizim şurada açılı olan bütün layer'ların koordinat sistemlerini görebilirsiniz. Bu bizim şuradaki açık olan D E M verisinin koordinat sistemidir. Bunu seçiyoruz. İleri diyoruz. Bir ileri daha. Burada tolerans değerlerimiz var. Bu tolerans değerleri çizim esnasında gerekli olan bir değerdir. sıfır virgül sıfır sıfır bir metre tolerans değeri. E, default olarak gelmekte. Bunu tercih ederek devam ediyoruz. Şu an için burada yapacağımız bir değişiklik yok. Finish kısmına bastığımız zaman veri tabanımız içerisinde feature class'ımız oluştu. Bu feature class'ımız line feature class'ı. Şimdi biz bu D E M verisi üzerinde çizim yapacağız. Bu çizim yapabilmemiz için editör menüsünden, editör eğer burada gözükmüyorsa şuradan toolbar kısmında açmak istediğiniz bütün içerikleri buradan erişebilirsiniz. Editör kısmı bakın şu an yok oldu. Tekrardan ana menümüze getirelim editör kısmımızı. Burada geldi. Bunu buraya şu şekilde koyalım şimdilik.
İşlemimize başlamamız için editör kısmından Start Editing dememiz gerekiyor. Start Editing dediğimiz zaman çizim işlemini gerçekleştirebiliriz. Çizim işlemini gerçekleştirebilmemiz için şu line kısmının aktif olması gerekiyor. Aynı zamanda şu pencerede Create Features kısmında şu line'ın seçili olması gerekiyor ki şuradaki butonlar aktif olsun. Şu an aktif durumda. Bakın şuradaki çizim aracımız, düz bir segment atacağız buraya. Atacağımız segmentimiz yaklaşık olarak şu şekilde olabilir. İki kere tıkladığımız zaman çizgimiz atılmış oluyor. Bakın şurada uzunluk oluştu. Bu uzunluk e, çizmiş olduğumuz, şurada çizmiş olduğumuz çizginin uzunluğu. Şimdi bu çizgimiz için üç boyutlu bir analiz yapacağız. Bu üç boyutlu analiz için ilk önce şuradan ArcCatalog'dan ArcToolbox'a geçmemiz gerekiyor. ArcToolbox üzerinde üç D analiz yapacağız. üç D analiz tool aracı içerisinden Functional Surface kısmına giriyoruz. Bu Functional Surface kısmında Add Surface Information kısmı var. Bu Add Surface Information kısmı bizim bu D E M verileri üzerindeki şu pikseller üzerinde karşılık gelen her bir piksel değerini, yani pikseldeki yükseklik değerini bu çizgilere atayacak. Tıklayalım. Input Feature Class, zaten bir tane feature class'ımız var. Line. Bir sonraki aşama Input Surface kısmının belirlenmesi. Bu kısmı D E M verisi olacak. Yani kısacası şöyle diyebiliriz. Şu kısma vektör veri, şu kısma ise bir raster veri gelmesi gerekiyor. Output Property kısmında Surface kısmını seçmemiz lazım. Yüzey uzunluğunu belirleyeceğiz. Bunun dışında minimum, yani şöyle diyelim, bu çizgi boyunca uzanan bütün yükseklik verilerinin ortalamasını şunu seçerek alabilirsiniz. Yani şöyle diyelim, çizgi boyunca uzanan bütün yükseklik verilerinin ortalaması şunla, şunu seçerek alabilirsiniz. Maksimum değerini ve minimum değerlerini bu şekilde alabilirsiniz. Şu doğru üzerindeki minimum eğimi şu sekmeye tıklayarak, maksimum eğimi şu sekmeye tıklayarak, ortalama eğimi de şu sekmeye tıklayarak veri tablonuza aktarabilirsiniz. Şimdi biz sadece yüzey uzunluğunu almaya çalışacağız. Metodumuz bilinear interpolasyon olacak. Zaten bilinear interpolasyon burada tek seçim.
Şöyle bakayım. Ortalama slope yaptığım zaman bilinear hala bilinear. Şöyle bir hepsini seçeyim. Bunu hiç denememiştim. Bir kontrol edeyim. Tek bir tane bilinear interpolasyon çıkıyor. Tamam. Fark etmez. Bu işlemi yaptıktan sonra OK'ye basıyoruz. Böylelikle işlemimiz sonuçlanmış oluyor. Burada anlatımda atladığım bir nokta oldu. Şunu eklememiz gerekiyor. Bu Add Surface Information, yani bu veriyi çalıştırabilmemiz için, döngüyü çalıştırabilmemiz için şuradan editör kısmından ilk başta Start Editing yapmıştık. Bunu Stop Editing yapmamız gerekiyor. Stop Editing yapmadığımız zaman hata alıyoruz. Bunu ilk işlemi yaparken hata aldım. Ee, daha sonra kontrol ettim. Kontrol ettiğimde gördüm ki editör kısmında Stop Editing yapmamışım. Onu düzelttim ve tekrardan işlemi yaptığım zaman bu sefer hatayı almadım. Şimdi artık line kısmında Open Attribute Table'a girdiğimiz zaman bir sütun daha açılmış olarak görüyoruz. Bu sütun ise üç D uzunluk mesafesi. Yani kısacası şöyle diyebiliriz. Şimdi bu sütunlara sağ tıklayıp özelliklerine girelim. Şuraya üç D uzunluk, şuraya da iki D uzunluk diyebiliriz. Dolayısıyla çizgimizin ya da doğrumuzun kuş uçuşu uzaklığı dört bin yüz altmış iki metre. Eğimleri dikkate aldığımız zaman yani topografik uzaklığı dört bin iki yüz on dört metreye karşılık geliyor. Bu eğitimimizle birlikte şuradaki toolbar'ı kullanarak piksel verilerimiz üzerindeki veriyi çizgi verimiz üzerine aktardık. Bunun aynısını nokta verisi üzerine aktarmamız da mümkün. Bundan önceki çalışmamız olan şuradaki dijital yükseklik modelinin mekansal çözünürlüğü nasıl iyileştirilir adlı eğitimimizde nokta verisi üzerine D E M verisindeki yükseklik verilerini aktarmıştık. Bu sefer ise çizgi verileri üzerine yükseklik verilerini aktararak bu çizgi üzerindeki üç D boyutlu ve iki D boyutlu mesafeleri göstermiş olduk. Buradan genel olarak profile bakabiliriz. Şu çizmiş olduğumuz eğri üzerinde bir profil oluşturabiliriz. Şurada şu şekilde. Şu bizim profilimiz olur.
Bizim profilimiz. Bu profilimizin bize baktığımız zaman zaten görüyoruz ki bir vadiden tepeye doğru tırmanıştayız. D E M verisinden bunu net bir şekilde görüyoruz ki tam vadi içerisinden, şuradaki bakın vadi içerisinde karşılık gelen kısımdan tepe noktasına varıyoruz. Buradaki bakın gördüğünüz gibi eğimlerimiz çok değişken. Şuraya kadar eğimimizde çok fazla bir değişim yok. Dolayısıyla buradaki iki boyutlu uzaklıkla üç boyutlu uzaklık arasında çok büyük bir fark olmayacakken şu noktalar arasında farklar meydana gelecek. Ki bu fark da yaklaşık olarak şuradan tekrar bakalım. Yaklaşık olarak yüz metrelik bir farklılık gözüküyor. Mesafe çok uzun olmadığı için muhtemelen bu kadar çok büyük bir fark meydana gelmedi. Profilimize baktığımız zaman e, şuradaki yaklaşık olarak değerimiz iki bin yüz elli, şuraya karşılık gelen değer iki bin beş yüz, yani arada üç yüz elli metrelik bir tepeye doğru tırmanış var. üç yüz elli metre. Şu noktayla şu nokta arasındaki mesafede yaklaşık olarak iki bin küsür, iki bin diyelim biz ona ortalama olarak alırsak iki bin. Yani bizim yataydaki mesafemiz iki bin, düşeydeki mesafemiz üç yüz elli. Buradan tanjant alfayı hesaplayacak olursak üç yüz elli bölü iki bin. üç yüz elli bölü iki bin e, yaklaşık olarak hesaplama yaptığım zaman sıfır virgül yüz yetmiş beş geliyor. Ark, tan ark tanjant sıfır virgül yüz yetmiş beş değeri ise bana on derecelik bir açıyı veriyor. Yani şuradaki açı on derece. on derecelik açı da bana şuradaki iki boyutlu mesafe ile şuradaki üç boyutlu mesafe arasında çok büyük bir fark yaratmayacaktır. Ortalama olarak hesapladığım zaman fark otuz iki otuz üç metreye karşılık geliyor. Yani şu arada otuz iki otuz üç metrelik yaklaşık olarak bir fark var. Böylelikle D E M verisi üzerindeki piksellerdeki yükseklik verilerinin çizgi hattı boyunca nasıl aktarılabileceğini göstermeye çalıştık ve bunun yanında da iki boyutlu mesafe hesaplanmasıyla ve üç boyutlu mesafe hesaplamasını kıyaslandırdık. Aradaki farkları bulmaya çalıştık ve profil üzerinden bu farkın nasıl elde edilebileceğini göstermeye çalıştık. Bir sonraki Coğrafi Bilgi Sistemleri eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aynı zamanda blog sayfamızı takip etmeyi ve YouTube sayfamıza da abone olmayı unutmayalım. Ve bu videomuzu da olabildiğince paylaşmaya çalışalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
La la la.